Antalya'da rahatsızlığı nedeniyle ince bağırsağının yüzde seksenini kaybeden ve altı ay içinde hayatını kaybedeceği söylenen hasta Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde hayata döndürüldü. Bu Türkiye için bir ilk.
Erol Öztürk kırk sekiz yaşında. İki yıl önce rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan Öztürk'ün ince bağırsak ana atar damarının kalbinden gelen pıhtıyla tıkandığı ve bağırsağının çürümesine neden olduğu belirlendi. Ameliyatla bağırsağının büyük kısmı çıkarılan Öztürk bir süre damardan beslendi. Ancak bu sırada enfeksiyona yakalanan Erol Öztürk'e doktorlar Türkiye'de hiç uygulanmayan bir yöntemi denemeye karar verdi. Step procedure yöntemiyle hastanın sağlam kalan elli santimetrelik ince bağırsağı iki santimetrelik aralıklarla kesik atılarak yüz on santimetreye uzatıldı. Sonuç başarılı oldu.
Bizim bu kullandığımız yöntem tamamen hastanın kalan bağırsağını kullanarak bu bağırsağı özel bir cerrahi teknikte uzatmaya yöneliktir. Hastanın normal yiyip içebilen bir insan haline gelmesi, işine gücüne dönebiliyor olmasıdır temel hedefimiz. Erol Bey'de de bunu başardık.
Erol Öztürk şimdi yaşama dönmenin sevinci içinde.
Olaydan üç dört ay sonra ben çok iyi hem çalışmaya başladım. Normal yaşama döndüm.
iki bin üç yılında Amerikalı bir çocuk cerrahı tarafından bulunan Step Procedure dünyada sadece on beş hastaya uygulanmış.